Cem Küçük sitem etti. Yüzde yüz zam yapıldı. Bunu neden ödüyoruz anlamıyorum. Gazeteci yazar Cem Küçük, gece saatlerinde yapılan son zamma sosyal medya hesabından sitem etti. Yurt dışı çıkış harcına bir zam daha yapıldı. yirmi dört Haziran iki bin yirmi dört öncesi yüz elli Türk Lirası olan pul ücreti, daha sonra otuz bir Aralık'ta kadar beş yüz, bir Ocak iki bin yirmi beş itibariyle yedi yüz on Türk Lirası oldu. Gece yayınlanan resmi gazete kararıyla pul ücreti bin T L'ye yükseldi. Cem Küçük bu duruma sitem etti. Söz konusu durumu sosyal medya hesabı üzerinden eleştiren T G R T yazarı Cem Küçük, yurt dışı çıkış harcına bir yılda yüzde yüze yakın zam iki bin yirmi dörtte beş yüz lira olan harç, Ocak ayında yedi yüz on liraya yükselmişti. Dün alınan kararla birlikte rakam bin liraya çıkarıldı. Böylece bir yıl içinde harca yüzde seksenin üzerinde zam yapılmış oldu. Enflasyon yüzde otuz beş seviyesinde. Yurt dışına çıkmak artık iyice zorlaştı. Zaten neden bu vergiyi ödüyoruz? O da ayrı bir konu ifadelerini kullandı.